Bugün huzurlarınıza son günlerde kamuoyu tarafından yaygın olarak ele alınan, tartışılan bir konuda İmralı ile AKP hükümeti arasında devam eden müzakere sürecine ilişkin olarak kişisel değerlendirmelerimi aktarmak üzere gelmiş bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlarım. 11 yılı Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarıyla geçen 29 yıllık terörle mücadele tarihimizde maalesef 11 yıldır hepimizi şaşırtan, ürküten, hatta bu ürküten hususların kapımıza dayandığı, hemen yakınımızda olduğu bir dönem yaşamaktayız. Hepimize malum olduğu üzere PKK 1978 yılında Diyarbakır ili Lice ilçesinin Fis köyünde bağımsız Birleşik Kürdistan hedefiyle kurulmuş bir yasa dışı örgüttür. 1999 yılında örgütün lideri bebek katili Abdullah Öcalan'ın Türkiye'ye getirilip teslim alınmasına kadar Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi başta olmak üzere birçok kanlı katliama imza atmış bir örgüttür. 1999 sonrasındaki süreçte ise 2002 yılına gelinene kadar terör olaylarında ciddi bir azalma söz konusu olmuş ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin üyesi bulunduğu 57. hükümet olağanüstü hal uygulamasına 2002 yılındaki son kez olmak üzere verdiği kararla uzatmıştır. 2002 aralığında hükümeti teslim alan AKP hükümet, AKP Adalet ve Kalkınma Partisi ile beraber bölücü talepler yüksek perdeden dile getirilmeye başlanmış, diğer yandan da terör olayları tırmanmıştır. Ağustos 2005'e kadar bölücü terör adıyla bilinen ve gerçekten de bölücü, yıkıcı olan terör sorunu Başbakanın ağzından Kürt sorunu olarak değiştirilmiş ve terör sorunu siyasi bir sorun haline getirilmiştir. 1 Ağustos 2009 tarihinde açılım adı verilen içeriği konusunda medyada bulunan bazı hükümetin vokalisti sayabileceğimiz gazeteciler tarafından içeriği doldurulan bölücü talepler ve bunu takip eden Habur'daki teröristlerin hacdan dönen hacılar gibi karşılanması gibi olaylar söz konusu olmuştur. 16 Ağustos 2009'da ise İmralı Canisi'nin Başbakan'a verdiği yol haritası Hürriyet gazetesinde, ki aynı haber 24 Temmuz 2009'da Sabah gazetesinde de yer almıştır. Bebek katili yol haritasıyla Başbakan'dan bebek katilinin muhatap alınmasını, af çıkarılmasını, operasyonların durdurulmasını, kendisine ve Kandil'dekilere af, ev hapsi gibi hususların gerçekleştirilmesini, Kürtçenin ikinci resmi dil olmasını, yerel yönetimlerin güçlendirilmesini ve koruculuğun kaldırılması gibi hususları talep eden bir yol haritası vermiştir.
Flu net değil.
Devam eden süreçte ortaya çıkan Oslo görüşmelerinde Başbakanın özel temsilcisi aracılığıyla kırmızı bültenle aranan PKK'lı teröristlerle masaya oturduğu anlaşılmış, devletin anayasal düzeninin bu teröristlerle müzakere edildiği ve mutabakata varıldığı ortaya çıkmıştır.
Böyle biraz daha al. Daha netleştirmen lazım.
9 maddelik mutabakatta Kürt sorununun anayasal çerçevede sonuçlanması gerektiği, Mayıs 2011'de İmralı Canisi'nin verdiği 3 taslak üzerinde tartışıldığı, anlaşıldığı, Kürt tarafının bundan memnun olduğu, Anayasa Konseyi, Barış Konseyi, Hakikat ve Adalet Komisyonu gibi komisyonlar için isimlerin tespit edildiği, Haziran 2011'de yapılacak olan seçimlerin güvenliği için eylemsizlik kararı alındığı ve 15 Haziran 2011 tarihine kadar da askeri operasyonların durdurulması konusunda mutabakata varıldığı anlaşılmıştır.
Bu netliğini nerede yapıyorsun? Nasıl? Buraya yaklaş diyor.
Basında da yer alan bu mutabakat ve mutabakata esas olan belgelerin İmralı Canisi tarafından 3 başlık halinde gönderildiği hususu da 7 Ocak 2013 tarihi.